Kar yağar sinesine, yarın elbisesine, eski yarın ömrünü ver Allah yenisine. Aha koy sevduğum başını omuzuma, olmasa demezuk denemedik boşuna. Ay. Evet. Herkese yeniden merhabalar. Far Cry'ın 8. bölümünde tekrar buradayız. Bugün bir taraftan oyun oynarken bir taraftan da depreşen lise anılarından, üniversite anılarından falan filan bahsetmek istiyorum. Çünkü bizler bir tık büyütmek lazım. Evet. Efendim. Bye bye. Şu kulaklığını kısayım da kafayı yemeyelim. Son zamanlarda kulağımıza sıkça gelen yozlaşmak, sosyal çürüme, insanların birbirinden kopması, uzaklaşması gibi birçok şeyi hepimiz duyuyoruz. Sosyal medyada görüyoruz. İnsanların artık birbirinden soğuduğunu, çekilmez bir hale geldiğini vesaire hepimiz şahit oluyoruz. Ancak şöyle bir şey var. Bunu kendi farkındalığım olarak söylemek istiyorum. Aslında bir sosyal çürüme diye bir şey yok. Yozlaşma diye bir şey de yok. Hele hele son 10 yıldır, son 15 yıldır dünyanın çok değiştiğini, Türkiye'den örnek verebiliriz.
Jack, Val, I've received a go from the office.
Türkiye'nin çok değiştiğini söyleyen insanlar var.
They've assessed the situation, and they need you to take out the main compound.
Bununla alakalı olmadığını söylemek için
I think there are two sites we need to worry about. An outpost and the main compound itself.
söylüyorum. Şimdi sene 2007 idim, 2008'di.
If we want to make sure we take both out, we're gonna need to get the
Lise 2. sınıfa gidiyorum yanılmıyorsam.
nuke.
Lise 2. sınıfa... Ha, zıplayınca oluyor değil mi?
I spotted a small camp nearby. Looks like the perfect place to borrow some transportation.
Lise 2'de hiç unutmuyorum. Biyoloji hocamız gelmişti o zaman bizim yanımıza. Ve bize bir liste vermişti. Hani bugün diyoruz ya bizim başımıza işte şöyle geldi, şu geldi, bu geldi, İsrail belası şöyle oldu, işte Amerika belası, Amerika rüyası falan filan çok şeyler
They're right on top of us.
duyuyoruz. Aslında benim söylemek istediğim
Damn it, they're good. Hang on. We've got someone right on our tail.
They're right on top of us.
Bu bir günlük, 3 günlük ya da 5 günlük bir olay değil. Ta o zamanlar bizim öğretmenimiz bunun farkındaydı. Bizi uyarmaya çalışıyordu. Bize diyordu ki şu sesi kesmem lazım. Yoksa ne siz benim dediğimi ne ben sizin dediğinizi.
We've got company.
Şunu keseyim, devam edeceğim.
You want more of this? I got more of this!
Heh. Tamamdır. Evet, o zamanlar öğretmenimizden hiç unutmuyorum. Bize şeyi anlatıyordu. Sağ olsun. Tabi biz anlamıyorduk. Yaş 14'lerde, 15'lerde kan o biçim kaynıyor. Bize önümüze bir liste getirmişti o zaman öğretmenimiz. İsrail mallar, boykot edilecek mallar. Bak sene 2007-2008 hiç unutmuyorum. Boykot edilecek mallar diye bize şeyleri getirmişti. Liste ve sınıf 16 kişiydik mevcut olarak. 16 mevcut olduğumuz halde o zaman 16 tane kağıdı ayrı ayrı çıkartıp hepimize tek tek dağıttı ve dedi ki arkadaşlar bunu dedi, şunu
Let's go!
I'll drive.
alalım.
You handle the gun.
I'm on.
We've got company.
Biz o zamanlar öğretmen okuldan gittikten sonra
We can't go through that gate.
onunla dalga geçmiştik.
I'll find another route.
Yani ya işte o da mı, bu da mı, şu da mı? Ama evet, yıllar geçtikçe anladık ki o da, o da, o da.
Yeah, behind you.
Niye ölmüyorsun la? Ben öldüm. O zamanlar o da mı, bu da mı, şu da mı derken bir baktık ki yıllar geçtikten sonra anladık ki evet o da, o da, o
Let's go!
I'll drive.
da
You handle the gun.
I'm on.
gerçekten problemmiş.
We've got company.
Şimdi bugün geldiğimiz noktada neyi konuşuyoruz?
We can't go through that gate. I'll find another route.
Şimdi ne anlatıyoruz? Sosyal çürüme olmuş. İnsanlar birbirini takmıyor. İşte gelinen noktada şu oldu, bu oldu. Aslında bunlar 20 yıl önce olan,
Behind you!
bunlar 20 yıl önce olan şeyler, 30 yıl önce olan şeyler. Bu toplum, bana sorarsanız, bu toplumun en büyük yanlışı her zaman öl de. Allah Allah.
Let's go!
Vallahi şimdi deli oldum ha.
I'll drive. You handle the gun.
Bunu nasıl tekte vuruyorlar la?
I'm on it.
We've got company.
Tamam. Bak bunu öldürüyoruz tekte.
We can't go through that gate. I'll find another route.
Hah. Şunu öldürmeden bize rahat yok şunu.
Behind you!
Öl de beni bırak ya. Kafayı mı yedim la ben? <clears throat>
Let's go!
Hadi.
I'll drive. You handle the gun.
I'm on it.
Tamam.
We've got company.
Tamam. Okey. Şunu da tekte alırsam belki şansım olabilir.
We can't go through that gate.
Heh.
I'll find another route.
Onu da tekte aldım. Şu ölmüyor la adam.
Behind you!
Şunu öldürmenin bir çaresini bulamazsam mayın mı var orada acaba? Ben görmüyorum. Kaçıncı? 6. deneme mi abi?
Let's go!
7. deneme mi? Gel lan. Gidiyoruz.
I'll drive. You handle the gun.
I'm on it.
Tamam sen sür tamam. Woman sen sür.
We've got company.
Hadi be. Neyse Allah'tan tekte aldık onu, görüyor musun?
We can't go through that gate. I'll find another route.
Bunu tekte aldım ya. Çok şey tamamdır bence.
Jack! Behind you! Get him!
Onu da aldık. Şu an iyi gidiyoruz. Şu an iyi gidiyoruz. Gayet güzel.
We're blocked off. Get rid of them. We have to get through. It's now or never. Hang on.
Nereye gidiyorsun kız? Hadi seni alayım. Beni nasıl alayım? Evet. Hep ilerledik. Burada da ölmek istemeyiz herhalde.
Hiçbir şeye sinirlenmiyorum. Bak hele bak.
Evet.
Doyle, we're here. Can you provide us with the location of the main security terminal?
Güzel. Buraya geçtiğimize göre sen konuşabilirsin.
Stand by. I'm flashing you the coordinates now.
Ben de derdimi anlatabilirim.
All right, I've got him. Okay, here's what we need to do.
Artık bazı şeylerin farkına varmak lazım.
Jack, you get the fun part. You're going to sneak into the camp and clear a way for me.
Sosyal çürüme sadece sosyal medya olduğu için sosyal çürümenin olduğunu iddia ediyoruz bugün.
Once inside, I should be able to hack their security grid so we can infiltrate the main camp and grab the nuke.
Benim görüşüm.
Whoa, I'm not touching a nuke.
Fikirlerimi belirtiyorum.
Not even a little tiny one.
Sosyal çürüme diye bir şey sosyal medya ortaya çıkınca anlamaya başladık.
Nobody's asking you to, tough guy. I'm qualified to arm it.
Çünkü bu insanlar sonuçta yıllardır
All you have to do is get me in there.
You're full of surprises, lady.
bazı şeylere maruz kalıyorlardı. Bazı şeyleri yaşıyorlardı. Bazı şeylerin zorluğunu yaşıyorlardı. Dolayısıyla bugün baktığımızda eğer bir çürüme vesaire var diyorsak eğer anlamadım ben, nerede bunlar?
What the?
Ama burada insanlar olması lazım.
More.
Kimse yok. Düşünün bugün sosyal medya olmasaydı biz çıkıp da diyebilecek miydik yani?
Is that someone there?
Sosyal çürüme var
Careful, Jack.
demeyecektik. Dolayısıyla sosyal çürüme diye bir şey iddia ediyorsak
Over there!
Evet, o karışık bölüme geldik. Çünkü burası biraz zor bir bölüm olduğunu hatırlıyorum. Burada biraz daha sakin gitmemiz gerekiyor. Biraz daha sakin oynamamız lazım bu saatten sonra. Ve buranın gıcıklığı da şu. Oo. Oo. Birden çıktı karşıma, gördün mü? Şoklar içinde şey yaptım onu. Neyse, yukarı çıkalım.
We should be near the terminal now. They usually keep secure control points on the upper floors.
Bugün salak karı. Vuruyorsan vur, vurmaysan bırak abi womanlığı. Hayret bir şey ya. Ne bir dergisi bunlar? Flamer, Konstrüksiyon bilmem ne. Running Today. Bak ne var burada mesela? Bir sürü bir şeyler var. Sene 2000 bilmem kaç. O zamanın problemlerine
Come over here. I think I found something.
Okay, I'm hacking into the system now.
Hurry up. I don't know how long we'll be safe here.
acele et.
Almost got it.
Woman.
There, done. Now follow me.
Beni takip et dediğine göre takip edelim abi. Bir de yürümeyi bilsen. Bir de yürüyebilsen. Bir de yürüyebilsen. Bir de yürüyebilsen. İş hayatında kadınlar. Kadınlara karşı değilim ama
Get it!
kadınlara karşı değilim ama kadınların,
Surprise, Jack. I got the security code for this door. Open sesame. Careful, Jack!
evet, bu silah dört gözden, hayır.
Careful, Jack!
Ya şimdi mi değiştirilir şarjör? Ya bunun şarjörü hemen değiştirilmez Murat. Hata ediyorsun Murat.
Here's the drill.
Hah.
After I find out how to open the gate, we need to get inside and locate the nuke.
<laughs> Ya unutuyorum bunun mermisinin fazla olduğunu.
Don't remind me.
That's not all. I need you to enter their headquarters and find the arming device. There's no time, so we need to split up, and you need to stop bitching.
Bugün bu oyunu oynarken konuşasım geldi. Niyeyse bilmiyorum. Kendimi herhalde enerjik hissettiğim için olabilir.
Got it?
Benim bir tane şeyde YouTube'da şey videom var.
I've sent you the location of the arming device. Hurry up, we're running out of time.
Metaverse videom var. Bilmiyorum ne kadar hatırlıyorsunuz onu. Ya da izleyeniniz var, izlemeyeniz var. Onu bir izlemenizi tavsiye ederim size. Niye diyeceksiniz? Abi nereye gitti?
It's all over for you, chump!
Ha, gene değiştim. Ha, bu şarjör değişme ahlakından kurtulmam lazım. Eğer o Metaverse videosunu izlerseniz orada çok aslında tabii ben konuştuğum için demiyorum.
Damn, it's locked.
La ya
Don't worry. That's what I'm here for. It should be unlocked now.
kendimi patlattım. Niye böyle bir şey yaptım? Bak şunu açacaktım ben yani. Ha.
What happened here?
Yok abi yok yok. Şu şarjör değişme ahlakını bırakmam lazım. Az da yine R'ye basaydım. Güzel. Güzel. Burada bir şey var. Yelek.
Lost contact! What was that? Who is that? Is someone over there? It's you!
Derin nefes. Hı.
You're mine now!
Oo.
I'm gonna tear you a new one.
Tuk tuk. <clears throat> Ya bak bunu realite yapmışlar, gördünüz mü? Ha, burada adamları öldürdüğüme göre az önce buradan geldim. Güzel. Sıkıntı yok. Buradan şimdi koşalım. Buradan şimdi koşalım. Bak nereye gideceğiz? Hı. Buradan da koşalım. Gayet güzel. FD miydi bu? First insert key card. Ha, arada bulasın. Arada bulasın. Şimdi key card istiyor. Acaba nerede key card? Şimdi. Buraya girdik. Buraya girdik. Burada olamaz herhalde değil mi? Yok. Burada da olamaz. Burada da olamaz. Burada da olamaz. Az önce buradan girdim mi? Bakayım. Yok. Burayı bu kadar adam koruyorsa burada bir yerde olması lazım değil mi? Mantık olarak.
What's going on over there?
Yani. Bak. Gördün mü? Buraya bu kadar adam koruyorsa burada bir şey olması lazım. Şimdi gidip kapıyı açabiliriz. Heh.
You see that?
Başka mı oyun oynayacaksın? Kitap okumak istiyor musun? Ah, çocuk sahibi olmak çok zor. Sen ses mi yapmak istiyorsun? He? Senin canın ses mi yapmak istiyor? Yap. Yap. Yap.
<clears throat> Hay, adamların kontrol odasına çıkıyoruz. Güzel. TNT burada mı?
I've got the arming device. What now?
Get your butt back to the security building. On the double. I'm almost done here.
Adamların kontrol odasına geçtik. Biri yürüyor ama kim yürüyor?
Follow me, Jack.
Where are we going?
Yürüyebilsen takip edeceğim seni de.
You'll see.
Yürüyebilsen. Bak şimdi R'ye basmayan basmayan dedim. Şimdi R'yi unutuyorum. Basmayı unutuyorum. Şimdi basmayı unutuyorum.
Hang on. This lock is still activated. Okay, that's it. This is the outpost, Jack. The nuke is in here somewhere. You go first. They're right on Top of us.
Woman, beni takip et woman.
You see something?
Right on top of us. Hang on. We've got someone right on our tail.
Şu dolaplara iyi bakmak istiyorum çünkü dolaplara bakmadığım zaman orada almam gereken bir şey alamıyorum. Mesela bu ne? Şimdi bu oyunu yapanlar da belli olmaz. Bunlar buraya her dergiyi koyabilirler. Ha işte. Enteresan bir silaha benziyorsun. Seni atayım. Aa, değişik bir silah la.
You hear something?
Careful, Jack!
Buraya nasıl bir kurumuyor lan? Neler var neler var. Gördün mü? Hı.
Come over here. I think I found something.
Now that's what I call service. I'll drive.
Seni nasıl görmedim ben ya?
My pleasure.
Be careful. The labs are guarded by some of Krieger's best men.
Of course they are.
We'll take care of it, Doyle. Talk to you when we get there.
Buraya da geçtik. Ha. Bir sonraki bölüme geçtik, farkında mısınız? Devam mı etsek? Bir şey sardı sanki, değil mi? Ya da bunu burada bırakalım. Bu video çok uzun olmasın. Evet. İzlemesi keyifli, dinlemesi hoş. Düşüncelerime katılıp katılmamanız konusunda gayet açık fikirlisiniz. İstediğinizi söyleyebilirsiniz. Ben de istediğimi söylüyorum zaten. Ben her zaman aklıma gelen her şeyi ilk önce söyleyen bir insan oldum ve olmaya da devam edeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın, mutlu kalın, kalın sağlıcakla.
Your way inside the compound is about as clear as it's going to get.
Sağlıklı.
Oh, and one more thing.